NASA'nın dediği gibi Voyager'lar belki de sonsuza dek Samanyolu'nu dolaşmaya mahkum edildi. NASA 1977 yılının iki ayrı ayında ikiz uzay araçları olarak bilinen Voyager 1 ve Voyager 2 araçlarını Florida'daki Cape Canaveral üssünden uzaya gönderdi. Voyager'ların orijinal tasarım amacı Jüpiter, Satürn, Satürn'ün halkaları ve bu iki gezegenin büyük uyduları üzerinde yakın geçiş araştırmaları yapmaktı. Öyle de oldu. Uzay araçları bilim adamlarının Jüpiter'in uydusu İo üzerindeki yanardağları, Jüpiter'in ayı Europa'nın buzla kaplı yüzeyi altındaki okyanusu ve Satürn'ün ayı Titan'daki metan yağmurunu keşfetmesine yardımcı oldu. İki ayrı gezegeni kapsayan görevlerini yerine getirmek için Voyager 1 ve Voyager 2 beşer yıl boyunca çalışacak biçimde inşa edilmişti. Ancak görev devam edip hem Voyager 1 hem de Voyager 2 tüm görev hedeflerine başarılı bir şekilde ulaşınca NASA'nın Jet İtim Laboratuvarı'ndaki bilim insanları ve mühendisler arasında bu araçların Güneş sisteminin en dışındaki iki dev gezegen olan Uranüs ve Neptün'e de ek uçuşlar yapabileceği fikri doğdu. Voyager 2 daha sonra Uranüs ve Neptün'e doğru ilerlerken Voyager 1 ise Satürn'ün yer çekiminin etkisiyle Güneş sisteminin kıyısına doğru uzaklaşmaya başladı. Bu iki uzay aracının içinde orijinal tasarımı dışında enteresan bilgiler de yüklendi. Bunlar arasında 116 fotoğraf, Dünyadan Sesler, Louis Armstrong, Beethoven ve Navajo kabilesinden şarkıların bulunduğu CD'ler ile Doğu Çin'deki Amoy dilinde uzaydaki dostlarımız nasılsınız? Vaktiniz olursa bize ziyarete gelin mesajı taşıyordu. Hatta uzay aracı Türkçe bir mesaja da ev sahipliği yapıyor. Voyager 1 ve 2 uzay araçlarında Türkçe olarak kaydedilen "Sayın Türkçe bilen arkadaşlarımız, sabah şerifleriniz hayır olsun" mesajının arkasındaki hikaye yıllar sonra ortaya çıkmıştı. Söz konusu mesajın Profesör Doktor Petenlan Kuniholm'a ait olduğu ortaya çıkmıştı. Bu mesajın nasıl kaydedildiğine gelince Profesör Doktor Kuniholm 1960'larda Robert Koleji'nde İngilizce öğretmenliği yaptığı dönemde Behçet Kemal Çağlar da o sıralarda kolejde edebiyat öğretmeni olduğunu, Behçet Kemal Çağlar'ın onu her sabah selamlama biçimiyle Türkçe bir kayıt yaptığını ve bunun Voyager 1'in mesajları arasına koyulduğunu anlatmıştı. 20 Haziran 2022 verilerine göre Voyager 1 Dünya'dan 23,3 milyar kilometre uzakta bulunuyor. 2 numaralı uzay aracı ise yaklaşık 19,3 milyar kilometre mesafede yer alıyor. Bu öyle bir mesafe ki ışığın dünyadan Voyager 1'e ulaşması 20 saat 40 dakika sürüyor. İkili radyoizotop termoelektrik jeneratör teknolojisiyle çalışıyor. Jeneratörlerin sağladığı güç her yıl yaklaşık 4 watt azalıyor. Her saniye bizden yaklaşık 17 kilometre uzaklaşmakta olan Voyager 1'in 13 Eylül 2013 tarihinde NASA tarafından yapılan açıklamaya göre yıldızlar arası uzaya girdiği bildirilmiştir. Voyager ve Pioneer uzay sondaları her ne kadar heliosferin dışına çıkarak Güneş sisteminin gezegenlerinin ötesine gitseler de henüz Güneş sistemini terk etmemişlerdir. Öyle ki bu uzay araçlarının Güneş sistemimizden çıkmış olabilmeleri için Oort bulutunu geçmiş olmaları gerekmektedir. Voyager 1'in Oort bulutunun iç halkasına ulaşması tahmini olarak 300 yıl. İçinden geçerek bilimsel tanıma göre Güneş sistemini terk etmesi ise 30 bin yıl sürecektir. Herhangi bir yıldıza yönelmemesine rağmen yaklaşık 40 bin yılda şu anda takım yıldızı Camelopardalis'teki Gliese 445 yıldızının 1.6 ışık yılı içinde geçecektir. Bu yıldız genellikle Güneş sistemine doğru yaklaşık 119 km bölü saniye, ortalama 430 bin km bölü saat hızla hareket etmektedir. Oort bulutuna gelince, Güneş'ten yaklaşık 2000 astronomi birimi yani yaklaşık 300 milyar kilometre öteden başlayıp 100 bin astronomi birimi yani yaklaşık 14-15 trilyon kilometre uzaklığa kadar tüm Güneş sistemini küresel biçimde çepeçevre saran ve milyonlarca kuyruklu yıldızdan oluştuğu düşünülen küresel bir kuşaktır. Tabii ki buraya ait hiçbir gözlem veya keşif yoktur. Kuşağın varlığı tamamen varsayımlara dayanır ki bu varsayımların temel dayanağı uzun dönemli ve her yönden iç güneş sistemine giren kuyruklu yıldızlardır. NASA'dan yapılan açıklamaya göre şimdilerde bu iki uzay aracı son günlerini yaşıyor.
Uzun zaman önce üzerlerindeki kameraları kapatılan ve ortalama 983 milyon dolara mal olan uzay araçlarının üzerinde bulunan, öyle ki manyetik alanları, kozmik ışınları, atmosfer yapılarını inceleyen cihazlar sırasıyla kapatılıyor ve çok yakında sadece 5 yıl içinde aktif olan son cihaz da kapatılınca iki uzay aracı da tabii ki evrendeki yolculuklarına devam edecek. Ama bu sessiz ve sonsuz bir yolculuk olacak. Tabii uzayda gezen başıboş bir uzay cismine çarpmaz veya dev bir gezegenin çekimine kapılıp düşmezse. Ne diyelim? NASA'nın dediği gibi Voyager'lar belki de sonsuza dek Samanyolu'nu dolaşmaya mahkum edildi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.